Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, beşinci hafta araba rallimizdeyiz. üç, iki, bir, let's go! Evet, yarışmamız başladı. Hızlı bir çıkış var. üç yüz otuz bir V P N'in öne doğru gitti. Bu arada sol tarafta bir kaza. Strange birileriyle girişti. Streisand Ice Musti önünde. Önüne doğru kesti, o da kenara çakıldı bu arada. Swarky. Swarky motoruyla beraber, yalnız motor işi bir tık sıkıntılı arkadaşlar. Benden size söylemesi. Evet, üç yüz otuz bir V P N çıkışta liderliğini almıştı. Bu arada yolu bir tık uzaklaş, uzattı gibi düşünüyorum. Biraz da zaman kaybetti. Evet. Jet Sıraç arabanın içinden geçti. <laughs> Ne oldu lan burada? Orada bir kaza daha oldu bu arada. Lovzin. Oğlum yanlış yere gidiyorsunuz. Musti nereye gidiyorsunuz oğlum? Kafanız mı güzel? Bütün yolu, bütün yolu karıştırdık. Bütün oyuncular yolları karıştırdılar. Abo, yapacak bir şey yok. Uzattınız yolları. Bu arada triyacilerden Mehmet arabasını taktı. Evet, doğru yolu bulmuşlar. Evet. Doğru yolu herkes buldu. Streisand hızlı bir şekilde ilerliyor fakat biraz geride kaldılar. Lovzin buggy'siyle beraber ilerlerken Fearless'ı sağ tarafta görüyorum. Schwartz bu arada ikinciliğe kadar geldi. O da araba değiştirmek zorunda kaldı. Bir zaman kaybı bu da onun için. üç yüz otuz bir V P N şu anda en önde gidiyor. Buralardan geçmek çok zor. Buralardan geçmek çok zor. Takılmadan. Evet. Şu anda lider sağ tarafında Fearless var sanırım. Schwartz o da takıldı. Geride kaldı. Strange bu arada dördüncü sırada. Arkalardan geliyor arkadaşlar. Evet, Fearless ikinciliğe kadar geldi. üç yüz otuz bir V P N'in hata yapmasını bekleyecek. Köprüde ilerliyorlar arkadaşlar. üç yüz otuz bir V P N gayet rahat bir şekilde ilerliyor. Fearless ikinci sırada. Üçüncü sırada da Schwartz'ı görüyorum. Evet, yarışma güzel bir şekilde devam ediyor. Yalnız Mirado'lar daha süratli. Arada Fearless'in bir tık dezavantajı var diye düşünüyorum. Evet, üç yüz otuz bir V P N gidiyor. Burası sıkıntılı. Ay, çarptı. Zaman kaybetti. Bu zaman kaybetmek ona pahalıya mal olacak mı çok merak ediyorum. Evet, Fearless yanından rüzgar gibi geçti. Fearless liderliği aldı arkadaşlar. üç yüz otuz bir V P N de hemen onun arkasında geliyor. Artık yarışmanın bitmesine çok az kaldı. Fakat bir Mirado gerçeği var üç yüz otuz bir V P N için.
Çok hızlı bir şekilde geliyor. Bu arada Fearless burada uçarak büyük bir hata yaptı ve üç yüz otuz bir V P N yarışmanın şampiyonu oldu. Bu haftamızın şampiyonu üç yüz otuz bir V P N. İkinci sırada Fearless, üçüncü sırada da Schwartz var arkadaşlar. Bakıyorum dördüncü sıraya da Strange geldi. Geleni Enes vuruyor sağ olsun. <laughs> Evet, kazanan arkadaşları kutlarım. Tebrikler canlarım. Evet, eğer sizler de bizimle beraber yaptığımız U C ödüllü eğlence odalarımıza katılmak isterseniz tek yapmanız gereken Nonolive'daki canlı yayınlarımıza katılmak. Açıklamalar kısmında Discord ve canlı yayın linkimizin, Discord'umuzun linklerini veriyorum canlarım. Aramıza katılın. Kendinize çok iyi bakın. Ben videoyu burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun canlarım. Arrivederci.